Arkadaşlar, burası Kaybedenler Kulübü. Girdiğimiz son iki maçı kaybettik. Bundan önceki izlediğiniz videolar bu da kaybettikse gördünüz zaten amına koyayım. Yine de arkadaşın kanalına abone olup beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Yani o seviyordur herhalde, bilmiyorum.
Cansın sen can.
Benle bir durumunuz yok. Sizi seviyoruz. Hadi izleyin. Çok küfür ediyorum. Çok kafaya takmayın. Küfür sevmiyorsanız izlemeyin videoları arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani sansürleyemiyoruz.
Güzel. Hadi.
Prodüksiyon yetmiyor ona. Ay.
Peki abone olmayanlara ne yapıyoruz?
Şut diyoruz.
İzleyip abone olmayanlara izleyip abone olmayanların IP'lerini buluyoruz. Ondan sonrasını Allah kerim artık. Bacağınızı mı kaybedersiniz, kolunuzu mu kaybedersiniz? Üstünüzü başınızı mı keseriz?
Orasını da Allah bilir.
Orasını Allah bilir yani. İrem mi?
Mahmut sana ayarlayalım bu kızı. İrem'i ayarlayalım.
Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Geliyor galiba.
<laughs> Aa, kafayı yersin.
Merhabalar sayın kent dinleyicileri. Kaybedenler Kulübü burası. Bir şey desene amına kodumun Reyna'sı. Hadi cevap ver, ona göre bir şey diyeceğim ben de. Hadi. Reyna hadi bir şey de artık. De artık bir şey. Merhabalar sayın kent dinleyicileri. Kaybedenler Kulübü burası amına koyayım. Oyuna girdi.
Maçı takip ediyorsunuz mu?
Bak.
Saat 7'de başlıyor. Saat 7 oldu mu amına koyayım?
Oha, saat 8 olmuş bile amına koyayım. 8'e başlıyor diye biliyorum ben.
Ananı avradın.
8'e başlamıyor mu?
7 diye biliyorum ben.
Kardeşim
Ben 8'de
7'de
olsam bu kadar
biliyorum.
başlayacak.
sevmem. Gel biraz eğlenelim, okey?
7'de başlayacak. Abi ne YouTube'u ya? Dur.
Ananı sikeyim, 1-0 Beşiktaş önde.
Ne?
Kaç sıfır?
Aa, Beşiktaş 1-0 önde.
Yalan söyleme lan.
İlk yarı bitiyor.
1-0 mı?
Aynen.
Ananı sikeyim yanar.
Aga be. Hem de 44'te atmışlar.
Yalan söyleme lan.
Vallahi billahi 1-0 öndeyiz. Kardeş. Biz de deriniz. Biz de deriniz.
Ben biliyordum ama kazanamayacağımızı.
Sen şunu yaz.
Merhabalar. Merhabalar sayın kent dinleyicileri.
Brimstone.
Kaybedenler Kulübü burası.
Sen Spotify'a şu yazdığımı yaz. Keyiflenirsin, rahat ol.
Reyna AFK amına koyayım ya. Bak şimdi bak. Bak. Kardeş sen ne yapıyorsun? Hani oyun var ya. Oyuna girmemiz lazım ya güzel kardeş.
Oy, orayı ne zaman yerleştirdiniz aga?
Düşman yerde.
Ya.
Ay yanlış yere attım.
İrem abla oyunu niye satıyorsun İrem abla? Ayıp değil mi İrem abla?
Pis satıcı.
Sen Abdülhamit'i savundun.
Helal.
Bak kazandık. Demek ki Reyna'ya ihtiyacımız yokmuş arkadaşlar.
Of, ben utandım yani. Çanta yolda.
Evet.
Güzel, her şey tıkırında gidiyor.
Oo, Reyna ne haber?
Evet.
Yine aynen dalalım.
Oo.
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 Kız dayanışması. Kız dayanışmasına denk geldik.
Efendim?
İkiniz de kız mısınız? Reyna kız mısın?
Yok, transım.
Oha aşkım ne
Neden şimdi öyle diyorsun?
Şefik şu an sen var ya Bursa'daki
diyorsun?
Şefik sen yapıyor musun işi?
ablalardan daha transsın. Bursa'daki ablalardan daha transsın şu anda amına koyayım.
Sen İrem neden öyle dedin? Üzüldüm.
Kız olduğum belli olmuyor mu?
Tam özür dilerim. Ergen kızsın galiba.
Oluyor mu? Oluyor mu yani?
Aynen.
Yeni mi regl dönemindesin?
İpnenin oğluna bak nasıl geldi lan o?
Çok korktum la.
İpnenin evladı ya nasıl geldi o oraya?
Kim öldü? Lan kuramadım dur.
Çocukluğum.
Çocuk ne?
Ee,
Yerim ben seni.
Bir kişi aldım yeter. 55 lira Reyna'ya vurdum.
Yerde kal.
Ama can çekti haberiniz olsun.
Bıçak atayım mı?
At.
Atamadım.
I would like.
Şifacı indi.
Allah'tan bıçak atacaktım. Birimiz kaldık kanka.
harbiden.
Oy. Eline sağlık.
Buldum seni. Ultim hazır.
Aşırı kolaylar ya.
Eline sağlık, eline de vereyim.
Brimstone müzik dinleyemeyecek miyiz yani?
<laughs>
Ben yoruldum hayat.
Ben yorulmadım.
Gelme üstüme.
Gelirim. Hayat senin üstüne niye geliyor
Diz
Reyna yaş kaç
ki?
çöktüm Mahmut'un tam rahimine.
kanka?
Göz.
Beyz yarın bu arada kız olarak başla sen işe. İyi dayı tutarsın.
Yarın nerede?
Reyna. Gene sattı bak.
Nerede başlayacağım?
Reyna neredesin?
Neredesin Pango?
Bana az bu yine beat.
Aa yapamadım artık.
Ben makinalı sen soft minigun 10 miligram, ekstra 10 miligram, çarşafı ver,
Görüş kısıtlanıyor.
Makine soft 10 miligram, ekstra bir 10 miligram.
hakkı bayı sergos gibi kal.
İrem şey, Birim son. Senin adın ne Birim?
Eylül. Sizin?
Eylül mü?
He.
Eylül resimleri. Lan hepsi burada.
Silah değişelim mi diyecektim de.
Eyvallah. Oğlum korktum lan.
Senin oğlu nerede pusuyormuş lan?
Lan gel gel.
Çok korktum.
Ne görecekler ki? Çanta yolda.
Oğlum yapma şöyle şeyleri ya.
Çanta yolda. Bomba!
Bekle, onu da bana bırak, onu da bana bırak, onu da bana bırak, onu da bana bırak. Lütfen, lütfen, lütfen.
İntikam alın lan.
Spike'ı ver de git ne yapıyorsan yap, tamam mı?
Öldüm. Öldüm.
Spike taşıyıcısı düştü.
Lan
He, aldın Spike'ı, ne oldu?
Eylül bizimle tanıştığın için şeysin değil mi? Pişmansın.
kim ben mi?
He.
Evet, özellikle de benimle tanıştığı için kızı hayattan bezdirdim amına.
Yok la.
<laughs>
Tim hazır.
Biraz bezdim ama.
Ya kardeş ne yapalım, bizim de mizacımız böyle yani.
Siz vuruşu gördünüz mü?
Dalga geçmek olsun.
Gördük gördük.
Gördüm, normal sıktın vurdun yani.
Orkun kayıttı mı?
Kayıtlı.
Kayıtta mıydı?
Aynen.
Adam az daha bela atıyormuş ha. Ayıp ettin.
Hayır oğlum, iki kişiyi ben öldürdüm zaten.
Bayağı bir yarrağımı yedim.
İki kişiyi de ben aldım.
Yok la, Clove'un 4 kili vardı en son beni öldürdüğünde.
Clove kim oynuyordu? Ha, bizim o rakip Clove tamam.
Aa, Q'm boşa gitti. Allah.
Reyna. Sen bir tık sinir oldun bana ya.
Bu karşı jet harbi geri zekalı ya.
Bir tilt oldun sanki ha.
Dikkatli ol.
Amına kodumun oğlu nasıl vurdu lan öyle?
Ne görecekler ki?
Kanka canları çok az. Helal.
Ah be tatlım.
Helal. Helal.
İrem niye can çekmedi?
Helal.
Ha, can çekmedi.
Alırsın, alırsın, alırsın.
Gözlerini kapatalım.
Kanka jetin de canı çok az.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Fazla gitme, üstüne gitme.
Yok ol.
Helal, helal.
Tamam koluma gösterme.
Gökte ne var?
Sıkıntı yok ya kanka.
Olsun, olsun, olsun. Geri dirilirsin İsa gibi 3 gün sonra dirilirsin. Merak etme, hiçbir şey olmaz.
Duman indi. Kuvvet işareti burada.
Biz de çok öldük, geri dirildik ama. Biz de çok öldük, gömenimiz olmadı.
İrem bak bu birim de bizimle yine tanıştı. Biraz
Şöyle
Oy, helal.
otistiyiz de kusura bakma.
Lan! Elime
Amaç
Olur, olur, olur.
Clove
video çıkarmak, anladın mı? Video çekiyorum da, kayıt alıyorum da.
Çanta yolda.
Amaç hani eğlence, şenlik.
Aa niye info vermedin?
Goy goy yani.
Ben zannediyorum orada.
Çekme. Çekme.
çekme.
Çekme. Çekme.
Yanlış yerlere gidiyor bak, yapma.
Bakın da 3-5 bir şey öğren.
Ama öyle çekme demedi mi?
Oha chat ne diyor?
İrem sen ne diyorsun ya?
İrem yakıştıramadım. Oy oy.
Oha ama bu kadar da çok ayıp.
Of kanki of ya. Ya ben bunları azallı zannediyordum.
Oynuyor.
Niye böyle yapıyorsun kanki şimdi? Yıl olmuş 2025 hala ana bacı sövmek mi var ya?
Harbi ya.
Evet yani ölüsü dirisi dururken.
Ya son videomda bir tane otistik var. Onu bir izlemeniz lazım ya. Kesinlikle izlemeniz lazım.
Ya demin. Ananı.
Mahmut niye Orkun'un son videosuna çıkıyor?
Oğlum otistik var dedi.
Tamam.
Rapçi var demedi ki.
Orospu var demedim o.
Otistik var dedim.
Oğlum orospu var deseydi sen çıkardın amına koy.
Haklısın.
Öyle pusarak gel, ghostlayarak gel.
İbnenin evladı.
Elinin içinden adam sövüyorsa orospu çocuğu. Kesin sövüyor ya. Nasıl bir takıma
Geberdi.
Peek dedim bana oğlum.
geldim diye var ya. Kıpkırmızı oldu yemin ederim.
Helal.
Buradan kim çıkacak ilk? El dikkat et Eylül.
La
Neredesin Pango? Neredesin Pango? Neredesin Pango? Arkadan gel. Arkadan Spike'a gelecek büyük ihtimalle.
AFK diyorlar.
Sanmam.
İnandık mı?
AFK'larla işim yok. Basın.
Saldıran başlangıcında biri var.
Kolay yem yemem.
Oy!
Hadi lan oradan çalamadım.
Biraz soluklanalım kızlar.
Nasıl heyecanlandı amına koyayım çalacağım.
Nasıl oluyor da bütün çöpler aynı?
Biz boş adamlarız kardeş.
Lan oğlum oyun bir donuyor, bir donuyor, bir bakıyorum başlamışız. Bir donuyor, bir bakıyorum ölmüşüm. Değişik yani, anlamadım.
O nasıl internet la?
Çok havalı düştüm. Neye düşmüş ki?
Neye düştün kanka?
Yine neyi eleştiriyorsun böyle? Neyi kendince eleştiriyorsun? Çok merak ediyorum.
Hayır o da bana sardı şu an. Ya iki elden de spekter çekilmez amına koyayım.
Senin evlatları sizden mi yiyeceğim ben amına koyayım? Gel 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 oradan, gel oradan. Bekle, oradan peekleyecekler.
Gözlerini kapatalım.
Bekle. Sana dedim ki bekle dedim. Sana dedim ki
Şöyle ya.
Ne oluyor ya?
bekle.
Spike B'de.
Tam burada bekle.
Burada burada A'da.
Silah var.
Bözür mü? Bözür diyor adam ya, bözür.
Önemli değil.
Duman indi.
Benim için önemli lan. Benim için önemli.
Bölümlü değil bölümlü.
Dibine.
At oraya direkt. Oğlum bu Brimstone bunu atarken
Kuvvet işareti burada.
Hadi lan oradan.
bu Q Brimstone bu Q yeteneği
Bitir bu oyunu.
Aha.
bıç onu, bıç onu, bıç onu, bıç onu.
<laughs>
Adam MC'ye <laughs>
Ah be.
Lan amına koyayım ya.
Ah be abi.
Tereddüt yok. Hazırız.
Başta niye
Lan
Allah ne
bıçaklamadın sen onu da?
oğlum Orkun ya. Random attın ya, ayıktırdın onu amına.
Lavun bir tanesi izlemiş senin videoları amına koyayım.
<laughs>
Çocuk intihar etmeye gidiyor birader.
İrem çok konuşma kanki sen. Komik değilsin.
Geliyorum yine geliyorum.
Ayıp ama.
Orada ben yoksam Allah da yoktur, merak etme.
Ama lan oğlum boş boş konuşmayın bir amına koyacağım şimdi.
Ha, beni biliyorum.
Duman atıyorum.
Kanka Reyna arkamızda. Ben